Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Saatler 19'u gösteriyor. Bugün biraz geç mi kaldık? Kaç dakikadır yürüyoruz? 6 dakika. Yapacak bir şey yok. Nasılsınız görüşmeyeli? Dünden beri görüşmedik dostlar. Bundan sonra her gün video yapıyoruz ya. Her gün yürüyüşe çıktığımıza göre her gün videoda yapabiliriz. Dün canlı yayın mı yaptık? Hem video hem canlı yayın mı yaptık? Bundan sonra canlı yayınlarımız da olacak dostlar. Genelde bu saatlerde olur. Biraz daha erken olabilir. Saat 6-7 aralığında falan. Tam saati belli olmadığı için sizinle paylaşmıyorum. O anda paylaşıyorum. O anda da müsait olursanız gelin. Birkaç sohbet ederiz, beraber yürürüz, takılırız. Canlı sekmesinde YouTube onları sonrasında yayınlıyor. Video gibi de izlenebilir ama gerek yok. O anlık etkileşim amaçlı, sohbet amaçlı. Normal sonradan gelip izliyorsanız kanaldaki videoları izleyin. Aynen bunda olduğu gibi. Bunda ekranı yansıttığımız için görüntü net olur. Uygulamalardan kısaca bahsederiz. Ha, bu uygulamalarda izleyip uygulamanın, atıyorum bu stepn Go uygulamasını öğrenmek istiyorsanız da ayrıca oynatma listesi var. Onları izlersiniz. Superwalk'un var. Bütün anlattıklarımın ayrı ayrı anlatımları veya o uygulamayla ilgili bir etkinlik varsa, bir alım yaptıysam, bir harcama varsa, bir kazanç varsa onları kısa kısa ayrı ayrı videolarda yaptık ve bunu bir gelenek haline getirelim. Her sene böyle artık sezon başlarken uygulamaların bir de özetini yapalım. Stepn Go nedir, nasıl bir uygulamadır? Superwalk ve Stepn'i bir daha hatırlatan özet, bütün menüleri anlattığımız birer uygulama video yapalım. Çok soru geliyor yeni gelen kişiye. Tabii eski çok video yaptık buna benzer. Özet videosu bile 50 tane yapmışızdır ama bir şeyler değişiyor. Başka menüler ekleniyor falan. Baştan sona bir anlatmakta fayda oluyor. Yeni gelenleri yönlendiririz. O videoları izlerler. Evet, kapağı görüp gelen arkadaşlar, para kazanabilir miyiz? Bu uygulamalar gerçek mi? Yalan mı? Ne anlatıyor bu adam diyebilirsiniz. Uygulamalar %100 gerçek dostlar. Para kazanmak gayet mümkün. Ama kaybetmek de mümkün. Bir serbest piyasa gibi düşünün. Bir marketi var bu uygulamaların. Marketten ayakkabı alıyorsunuz, yürüyorsunuz. Piyasa düşüyor. Senin aldığın ayakkabının fiyatı mesela düşmüş oluyor. Bazen yükseliyor, yükselmiş oluyor. Bazen öyle bir noktadan giriyorsun ki sen alıyorsun, ertesi gün iki katına çıkıyor. Oyunda bir geliştirme oluyor. Bazen tam tersi yarıya düşebiliyor. İnişli çıkışlı bu süreci iyi yönetilebilirse para kazanılıyor. Şimdi gelin beraber bir kazanç hesabı yapalım. Şimdi bende iki hesap var. Yani şu an elimde bir telefon daha var ve şu an 3 uygulama, yürüyüş uygulaması kullanıyorum. Bunları Diğer telefonda da 3 tane olduğu için 6 tane uygulamayla yürüyorum tek seferde. Aklınıza gelebilir 6 değil 9 veya 12, 15 yapsak ne olur? İki telefondan sonra dostlar sistemler seni yakalamaya başlayabiliyor ve sıkıntı çıkabilir. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. 2 iyidir. Zaten 2'den sonra biraz ameleliğe dönüşüyor. 3 telefonu bir yerine koyamıyorsun. Birisi hataya giriyor, birisi bir sorun çıkartıyor falan. Gerek yok. 2 hesap, 2 daha doğrusu 2 telefon, 3'er uygulamadan 6 hesap bence yeterli. Peki biz günlük ne kadar kazanıyoruz? Tabii ki benim kazancım az veya çok gelebilir size. Ama benim yatırımımla işte sizinki aynı olmayacak. Herkesin farklı bir sistemi var. Kimisi az harcıyor, kimisi çok harcıyor. Ben sadece bir örnek yani vereceğim. Hocam ne kadar yatırdın da bu kadar alıyorsun diye sormayın. Çünkü çok karışık bir hesap. Zamanında aldık. O zaman fiyatlar farklıydı. Kazançlar farklıydı. Belki çok kazandık, belki az kazandık. Alış fiyatımızı sormayın ama kazancımızı hesaplamak zor değil. Örnek. Şimdi ben buradan 150 kazanıyorum. 150 Go Game Token. Diğerinden de 107 civarı kazanıyorum. Bu hesaplarda biraz güçlendirme yapmıştık hatırlarsanız. Mesela işte şimdi şu kadar kazanıyoruz diyoruz ya, daha yakın zamanda ekleme yaptım. Taş aldım taktım falan. Böyle maliyetler falan oluyor bazen. Neyse biz sadece kazancı hesaplayalım. Tabii bu kazanç da yarın mesela yine değişebilir. Token'in fiyatı 2x yapabilir bir günde. Yarıya da inebilir. Ortalama düşünelim. Hesaplayarak gidelim. Şimdi 155 bundan kazanıyorum artı 107 civarında diğerinden kazanıyorum. 262 Go Game Token. Go Game Token'in fiyatına şu bizim Postmodern kanalımızdaki şu araçtan bakabilirsin veya nereden bakıyorsan bak. Piyasadan da bakabilirsin. Kaç paraymış? 0,0094. Umarım bu günceldir. Ben de hiç girip piyasadan bakmadım. Bu CoinGecko'dan alıyordu. Hala oradan alıyor. Herhalde doğrudur. Çok da önemli değil. Çünkü böyle kenara biriktirip satmıyoruz. Genelde de uygulama içinde erittiğimiz için çok fark etmiyor. Neyse. 0,0094. 2,5 dolar diyelim düz hesap. Tabi burada ince hesaba girersek bu parayı kazandığımız söylenemez. Çünkü bir süre sonra enerjimiz bitecek ve biz ayakkabı alıp tekrar yakacağız. Oraya da birazının gittiğini falan düşünürsek o işi daha zor bir hesap olur. Biz düz hesap hesaplayalım. 2,5 dolar iki telefondan kazanıyormuşuz.
Daha fazla da olabilir. Daha çoklu hesaplar, daha farklı yöntemler olabilir. Oyunda kazanç odaklı, kazanç sekmesi diyelim anlamayanlar için. Öyle bir seçenek de var. Kutular düşürüyorsun, taşlar düşürüyorsun falan. Ayakkabı alınıp satılabilir. Değişik etkinlikler oluyor. Bu kazanç çok çeşitlendirilebilir. Ama ben sadece yürüyüş olarak hesaplamış oldum. 2,5 dolar Stepn Go'dan kazanıyormuşuz. Stepn uygulaması da yine aynı ekibin daha şimdi 4. yaşını kutluyor. Biz de ilk günden beri kullandığımız bir uygulama. Yorumlarda bir arkadaş yazmış. Stepn hala duruyor mu ya diye. Evet, duruyor. Ha, belki eskiden o ilk zamanları gibi çok kazandırmıyor ya da sistemine göre değişir. Ben mesela 500 GST kazanıyorum burada. İkinci hesabımda da 480 kazanıyorum. Ne yaptı? Burada 2,5 dolarımız vardı cepte. 500 artı 480. Birinden 10 gitse, birinden de hadi 10 desek 20 tamire gitse 960. Hadi 10 da benden gitsin, 950. 950 çarpı fiyatı nedir diyeceksiniz. Bakalım. 0,00512. Şimdi burada mesela bu net bir kazanç. Bunu söyleyebilirim. Çünkü Stepn'de kazandığınız sizdedir. Burada sadece bir kesinti var. Spending'den cüzdan atarken o da küçük bir rakam yani. Uzun uzun biriktirirseniz küçük bir rakam olur. Bu net kazanç. Çünkü bunda ayakkabı alayım yakayım olayları falan yok. Kaç yaptı? 4.8. Hadi onu da 5'e yuvarladık diyelim. Çünkü GST küçük bir artışla bu hemen 5 olabilir. 5 artı 2,5 mu dedik? 7,5 oldu. Superwalk. Bu da yine bir yürüyüş uygulaması. Burada kazanç hesabı yapılır aslında. Yani geçmiş tablolarıma bakıp hemen söyleyebilirim size. Ama kaba taslak kaç alıyoruz? Buradan yarım dolar falan anca alıyoruz. Burada kazancım az gelebilir size. Çünkü enerjim az. Ayakkabım çok güçlü bir ayakkabı değil. Burada asıl belirleyici olan daha uzun yürüyüş süreleri oluyor. Ben de çok uzun yürümediğim için buradan çok kazancım yok. Ama mesela bir gün 50 sent kazanıyorum ama bazen bir ayakkabı alıp satıyorum. Bir gün 2 dolar kazanıyorumdur falan diye düşünüp biz bunu da yukarı yuvarlayalım. Hep yukarı yuvarladık ya. Aslında belki de aşağı yuvarlamamız gerekir. Her zaman işler yolunda gitmez ama hani çok gözüksün diye. Kaç olduk biz? 5 artı 2,5 7,5 mu oldu? 2,5 da oradan kazanmayız ama hadi diyelim bu oyunlardan veya onlardan gelenlerle 10 dolar diyelim, tamam. Günlük 10 dolar civarı kazanıyoruz. 10 dolar hocam para mı dediğinizi duyar gibiyim. Bazı arkadaşlar diyorlar çünkü bana özelden yazanlar veya yorumlara yazıyorlar. 10 dolar bilmiyorum, bence paradır. Çarpı 41,5 diyelim çünkü USDT dolardan biraz da fazla gidiyor. Dolar olarak kazanıyoruz ya. Yani dolar olarak değil de token olarak kazanıyoruz. Dolar bazlı düşünüyoruz sonuçta. Yarın dolar 45 olursa o da etkiler yani.
415 TL mi günlük? Vay be, bir şey değilmiş. Çarpı 30. 12.500 lira. Hadi küsuratları fazla hesapladık diyelim, 10.000 lira. Asgari ücret kaç para? 22.500 falan mı? Yarısı ya. Asgari ücretin yarısı yani. Asgari ücret için adam gidiyor. Sabahtan akşama kadar çalışıyor değil mi? Hem de genelde ağır işler oluyor. Burada bir sistem kuracaksın. Takip edeceksin. Tabi zamanında biraz yatıracaksın. Ve takip edeceksin. Yürüyüş yapacaksın. Benim yürüyüşüm ne kadar sürüyor? 50 dakika. Günlük 50 dakika yürüyerek ben 10 dolar mesela kazanıyorsam bence iyi, bilmiyorum. Bunu beğenmeyen arkadaşlarımız genelde çoğunluk ama bizim takipçiler genelde broker ya da ne bileyim bütçesi yüksek olanlar. Tabii hiç bütçesi olmayan bir kitlemiz de var. Çok bütçesi olanlar da var. Ortalama da var. Fena değil, bilmiyorum. Bana hitap ediyor yani. Ve bu gelirin her gün olması daha da bir güzel oluyor. Çünkü eline bir kere bu parayı verseler ayda bir atıyorum kripto alsan o da düşse içeride kalırsın. Ama bu her gün geliyor, her gün geliyor. Az ya da çok. Gün gelecek belki bu bir günde bu kazandığımızın iki katına çıkabilir. Çünkü Bitcoin alıp başını giderse bunlar da yukarıya doğru başını kaldırabilir. Oyunda bir güncelleme olur, bir geliştirme olur. İşler yolunda gidebilir. Zamanında Stepn Go'da 80-90 dolar kazandığımız günleri hatırlayın. Tabii çok daha az kazandığımız zamanlarda oldu. Veya ne bileyim o zaman ayakkabıyı alıp hiç süreci güzel yönetemezsen zarar da edebilirsin. Çünkü o zaman ayakkabılar çok pahalıydı, kazancı çok iyiydi. Onu alıp değerlendirmek gerekiyordu. Yoksa hep içeriye attın, hep içeriye attıysan o ilk başta aldığın ayakkabıların maliyetini çıkartamazsın. Neyse. Gördüğünüz gibi uygulamalar sağlam uygulamalar, şey anlamında marketi var, mantığı güzel. Ne kadar günlük token kazanacağın belli. Sadece tokenin fiyatı değişebilir. Riskten bahsettiğim olay orası. O kadar da olacak yani, değil mi? Şu an altın bile yapsan, yarın altın düşmeye başlasa pek olmuyor ama mesela diyorum. Döviz yaptırsan döviz yükselse düşse, arsa alsan işte arsanın bilmem ne sorunu çıksa, değerlense veya değerlenmese, piyasa işte aynı. Her türlü olasılık var. Kripto olunca tabii işler biraz daha riskli hale geliyor. 5x, 10x, 50x riskin büyüyor. Bu riski kaldıramıyorsan girmezsin. Kaldırıyorsan da girebilirsin. Gireceksen de bir yerden başlarsın. Mesela Superwalk'tan gel başla. Bir ayakkabı alırsın. 5-6 dolara ne kadar kötü olabilir senin için. Mantığını anlarsın. Sonra 2-3 ayakkabıya çıkarsın. Sonra ana ayakkabını güçlendirirsin. Hepsini anlattık. Videoları var. Baştan başlayıp şöyle önemli noktaları izleyerek ya da ne bileyim bir sıraya koyarak, takıldığın yerde sorarak ilerleyebilirsin. Yorumlara bakıyorum YouTube'da.
Evet, şimdi yürüyüşleri gösterdik. Bazen başka kullandığımız uygulamalar da oluyor. Bunlar her uzun zamandır kullandığım ve genel olarak sağlam olan uygulamalar olduğu için bunlardan vazgeçmiyoruz ama hayatımıza bazı oyunlar ya da uygulamalar giriyor, çıkıyor. Bazı projeler girip çıkıyor. Onlardan da mesela Telegram üzerinden olanlardan Sleepagotchi biraz takip ettik. Bir iki süreç geçtik. Şu an yeni full sürümü bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Crypto Hunter vardı. Yine bir iki versiyonunu oynadık ve şu an yeni uygulama çıkaracaklar. Onu bekliyoruz. Ama devam etmekte olan CAPYBOBO var. Onu göstereyim birazcık. Burada bazı uygulamalarda airdrop için kullanıyoruz. Görevleri yapıp en son airdrop zamanı geldiği zaman da bir airdrop almayı bekliyoruz. Bu uygulamalardan birisiydi. Eskiler hatırlar. Catizen vardı. Catizen'le ilk bir giriş yaptık. Kolumuzu kaptırdık. Bacağımızı da mı kaptırdık? Ne öyle bir söz vardı. Geri alamadık yani. Catizen'le başladık. Sonra o biterken Bombi'ye geçiş yapıldı ve biz Catizen'i bırakıp Bombi'ye geçtik. Bombi'yi bitirdik. Bombi'yi bırakıp sonra Capybobo'ya geçtik. Hatta ilk zamanlar Capybara'ydı ismi. Şimdi şeyi soran arkadaşlar olmuş, aklıma geldi. Hocam işte Bombi'ye oynayalım mı hala? Dostlar ben atıyorum Catizen'den airdrop aldık. Catizen'i ben bıraktım. Bombi'den Bombi'ye geçtik. Bombi'den airdrop aldık. Bombi'yi bıraktım. Yani bilmiyorum. Uygulamalar devam ediyor ama oynamaya değer mi? Bilmiyorum yani. Şu an asıl odağım benim burası. Çünkü burada bir airdrop verilecek. Verilmedi. Tokeni henüz ortada yok falan. Asıl heyecan burada. Oradan bir şey kazanıyorsanız oynayın, ben bilmiyorum. Bu Capybara bir hayvan. Şu bizim şeye benziyor. Burada tabii anime şeklinde yapmışlar. Bu nedense bu sene çok popüler gördüm. Ben de birkaç hatta yazın fotoğraf atmıştım size. Ne oldu? Bunun yılı mıydı? Bir şey miydi? Görmüşsünüzdür AVM'lerde, oyuncakçılarda, kitapçılarda, her yerde bu Capybara hayvanı vardı. O da dikkatimi çekti açıkçası. Neyse, burada ne yapılıyor? Bu kırmızı noktalara tıklıyorsun ve oradan pointler geliyor, havuçlar geliyor. Havuçları açıyorsun ve şuradaki aksesuarların büyüyor. Büyüdükçe daha savaş gücün artıyor. Savaş gücün arttıkça daha üst liglere çıkıyorsun ve böyle böyle ilerliyorsun. Biz neredeymişiz? Büyük ustadaymışız. Bakın yukarıda daha birçok lig var. Şunları biz atlamışız. Sonunda ne oluyor? Adam diyor ki sana sen bu kadar süre oynadın ettin. Para da yatırmışsın falan. Bunların karşılığı sana atıyorum 100 token veriyorum. 100 CAPYBOBO tokeni veriyorum diyor. Sonra bu token listeleniyor ve satıyorsun ya da satmıyorsun. Mesela Bombi'de ne yaptık? Gelen bomb tokenleri satmadık. Keşke satsaymışız ama yapmadık. Çünkü fiyat beklentimizin çok altına geldi. Yatırımımızı karşılamadı. Bakın benim burada kaç? 93.700 bombum var.
Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Bomb token kaç? 0, oha 30412. 0,30412 çarpı 93.700. 38 dolar. Oo, 10 katından fazla harcamışızdır. Neyse. İşte tokenin listelenmesi, fiyatının belirlenmesi, o süreçler biraz sıkıntılı oluyor. Bazen yatırdığını hiç çıkarmıyor. Bazen kar ettiriyor falan. Böyle bir yolculuk. Bir arkadaşımız yazmış, takipçimiz. Hocam işte bunda da kar etmezsem bırakıyorum artık bu airdrop oyunlarını diye. Kar edemedim falan diye. Olabilir. Artık top sizde dostlar. Bakalım bundan bir şeyler kazanabilecek miyiz? Kazandığımız da oldu, kaybettiğimiz de oldu. Umarım kazanırız. Bunlar biraz daha riskli oluyor. Hani karşında kim olduğu belli değil, süreç belli değil, ne kadar verecek belli değil, hiçbir şey belirsiz. O yüzden <clears throat> diğer uygulamaları daha çok önemsiyoruz. Bunlara da böyle tadımlık ben devam ediyorum. Bilmiyorum, size de kafanıza yatarsa bir bakın. Açıklamalarda linkler var. Bütün anlattığım uygulamalarda kod falan istiyorsa var. Oradan bakarsınız. Yoksa da mesela stepn için kod bilmiyorum bir işe yarıyor mu artık. Geçen bir takipçimiz istemiş, verdik. Stepn'de falan çok işe yaramıyor da bu CAPYBOBO'da falan belki hani şu kadar adam davet etmişsin, böyle yapmışsın diye önümüze çıkar mı bilmiyorum. Evet, bu uygulama böyleydi. İlk zamanlar bunlar beni yoruyordu bayağı. Sonradan her gün girdikçe alıştım yani artık. Bilgisayarda da açılabiliyor. Günlük görevleri yapıyorsun falan. Böyle bir ilerliyorsun, bir şeyler oluyor. Biraz yatırım da yaptık. Biraz daha da yapsak mı diye düşünüyoruz. Bakın şu nakitleri kırmızı olanlardan alınabilir gibi gözüküyor. Bakacağız artık. Şu elimdeki havuçları bitirirsem onlarla da bir şeyler, belki bir miktar daha yatırım yapar mıyım? Bunun airdrop zamanı geldi. Ne zaman? Eylül ayında bekleniyor. Çünkü 3. çeyrek dediler. 3. çeyrek bu ay bitiyor. Ha, sarkar sarkmaz, verilir verilmez bilmiyorum. Bakacağız onda duruma göre. Evet. Buralar böyle. Burada savaşlar falan yapıyorsun. Gelin bir tane savaş yapalım. PK mı yapacağız? Burada gerçek bir oyuncu buluyor. Ve onun ödülleri oluyor. İşte karşılaşıyorsun. Savaşıyorsun falan. Tabii sonuçta adam senin oyununa oyununa değil de belirli bir kitle toplamaya ve bu kitlenin mümkünse para harcamasına uğraşıyor. Bakın bizi Catizen'le yakaladı. Sonra mesela Bombi'ye de biz devam ettik. Yeni çıkan uygulamasına. Sonra buna da devam ettik. Elinde hazır tuttuğu bir kitle olması önemli ve mümkünse para harcayan bir kitle. Niye harcıyorsun? Ya işte belki airdrop'tan güzel bir şey gelir diyerek harcıyorsun. Ya da harcamıyorsun, bilmiyorum. Bu da böyle. <clears throat> Bunu da kapattım gitti o zaman.
Çok fazla oyuna girmedik. Çünkü çok sıkıntılı oyunlar var, uygulamalar var. Dolandırmaya yönelik olduğu çok belli oluyor. Bizim de az çok tecrübemiz oluştu yani. Yıllardır bunlarla ilgileniyoruz. Sürekli bana uygulama oyun atıyorsunuz veya soruyorsunuz. Yani gerek yok. Sonuçta birinin mantığıyla aşağı yukarı hepsininki aynı. Bunları yapmak da çok zor değil. Ha, bu adam oyun yapmış, şöyle yapmış, böyle yapmış diye çok da gözünüzde büyütmeyin. Yapıyorlar bir proje olarak. Ya yönetemiyorlar, ya yönetmek istemiyorlar. Patlayıp gidebiliyorlar. Yani bu piyasada şu an hani biz para kazanıyoruz mu, ediyoruz mu diye hesaplıyoruz ama para kaybetmemek de bir mesele yani. Çünkü o kadar çok garip garip işler var ki insanı tokatlamak için kurdukları sistemler var yani sırf. Neyse. Bu da böyle mi dedik? Bu uygulamalarımız çalışıyor. Hem bir yürüyüş uygulaması olarak da bunları kullanabilirsiniz. Bütün adımlarınızı, madımlarınızı, her şeyi gösteriyor. Benim enerjimi belirleyen üst limit stepn uygulaması. Burada 500 GST kazanmam 45 ila 50 dakika sürüyor. Ona göre uygun diğer stepn Go ve Superwalk'da sistemler kurdum. Gerçi Superwalk'ta değişiyor. Bazen hiç ayakkabım kalmıyor. Bazen 20'ye çıkıyor falan. Ama benzer bir sistem kurup 3 hesap, sonra diğer telefonda da 3 hesap. Bir yürüyüş, 6 getiri oluyor. Piyasalarda bir bakalım. Tabii ki piyasalar önemli. Çünkü oyunun kazandığın tokeni yarıya düşerse senin kazanç direkt yarıya düşer. Bunu kaç kere yaşadık değil, yarıya 10 kat düştüğü de oldu. Bazen de 10 kat düştü diyelim mesela. Sen de oradan tam bir giriş yapıyorsun. Ertesi gün 5 kat yükseliyor. Yani bazen düşüşleri fırsata da çevirebiliyoruz. İnişli çıkışlı bir piyasa olması bazen avantaj oluyor. O yüzden hani hep diyorum yüklü bir şekilde girmeyip elinde para olsun, izle. Belki girmen gereken bir an gelir veya çıkman gereken, çıktı yapman gereken güzel zamanlar vardır. Bazen tokenlerin fiyatı yüksek olur. Biraz kenara çıkıp satarsın. Düşüş geldiği zaman elinde paran olur falan, böyle böyle ilerlemek gerekiyor. Şimdi <clears throat> şöyle bir sıralayalım. Ne diyor burada? GMT üst tarafta. Üst taraftakiler uygulamaların tokenleri. GMT Stepn'in tokeni markette ve belirli yerlerde kullanıyoruz. Stepn ve Stepn Go'nun diyelim hatta. 0,041'miş fiyat.
NFP bir proje var yine. Zaman zaman paylaşıyorum sizinle. Onlar da etkinlikler, çekilişler falan yapıyor. O siteyi biraz boşladık çünkü çok geliştirmediler kendilerini. Site olarak kaldılar. Onlara da bazı tavsiyelerim oldu. Bir uygulama yapın. Daha günlük ve kolay kullanıcıyı çekebilecek şekilde olsun falan. Ekiplerle bazen böyle fikir alışverişleri de yapıyoruz. GST üstten üçüncü. Yine Stepn'in az önce gösterdiğimiz 500 kazanıyoruz dediğimiz fiyatı çift 0.51'miş. Grand Token Superwalk'un marketinde kullanıyoruz. Üf, ay ne güzel oldu. Bugün müydü ya? Kanlı ay tutulması ne zamandı? Bugün ayın kaçı? Aynen. Ha, bakın ay kıpkırmızı. Tabii siz bu videoyu izlerken saat kaç? 19.22. 21.35'te falan mı gözükecekti? Şu anda da bayağı güzel gözüküyor. Vay be. Neyse. Grand Super Walk'un tokeni dedik. Marketinde kullanıyoruz ve bazı işlemlerde kullanıyoruz. 0,047. Şeyle aynı mı? Yok. O 0,041'miş GMT. Bomb token yine şeylerde kullanıyoruz. Bir şey alırken satarken falan Bombi olarak. Yine Catizen'in tokeni var, Kati. Onu da alışveriş yaparken falan kullanabiliyoruz. Bomb kaçmış? 3.0'dan sonra 41. Walk token yine Super Walk'un kazandığımız ana tokenimiz. Point olarak kazanıyoruz. Mesela şurada point'i saat 18'de bu Walk'a dönüştürüyor. Onu bir tablo olarak paylaşabilirim sizinle. Aylık maylık olarak görebiliyorsun ne kazandığını. Ne dedik? Üsttekiler oyunların tokenleriydi. Aşağıda da böyle geneller var. Tabi bu herkese göre değişir. Bende birkaç tane var eskiden beri. Yani bende değil de listemizde olduğu için bunlar var. Bunları bir temizleyeceğiz diyoruz ama her videoda söyleyip hiç yapmıyoruz. Bir ara yapacağız. Burada mesela ekstrem olarak bir hareket var mı? Bitcoin 111 bine çıkmış. Yavaş bir yükseliş var gibi. 120'leri gördü. Gördüğü yeri genelde görür. Dümdüz bir mantık yaparsak yine yakın zamanda bence 120 binleri görecektir. Altcoin'ler işte birazcık nasıl söyleyeyim, şans demek istemiyorum ama bakıyorsunuz yani Bitcoin 1x yapınca 10x yapabiliyor. Ama bazen de 10x aşağı da gidebiliyor ve Bitcoin çok yormadığı halde böyle ekstrem hareketler yapabiliyor. O yüzden siz tercihinizi yaparken kendinize uygun bir şekilde, ya ben çok fazla risk istemiyorum, böyle yavaş yavaş yükselsin diyorsanız ve paranız yüklüyse en azından bir kısmını ya da çoğunluğunu Bitcoin yapmakta fayda var. Ha bizim gibi hiç parası yoksa, zaten kaybedecek de bir şeyin yoksa biraz daha alt coinler ağırlıklı yapılabilir. Çünkü o bir yükselirse 5x yükseliyor. Bitcoin 1 yükselirse o 5x yükseliyor falan. Onlara bakmak lazım. Neyse, ne diyorduk?
Burada mesela Ethereum'a bakılabilir 4200'lerde. Sterlin 55.80'lerde 56'ya doğru geldi. Sanırım sterlin 60'a doğru gidecek. Dolar da 41.5'lara doğru geliyor. Dolar da 45'e doğru gidecek gibi gözüküyor. Sene sonuna doğru. Biz hangi aydayız? Eylül'deyiz. Ekim, Kasım, Aralık. Vay be. Şaka maka dostlar 2025 de bitiyor ha. Daha dün 2025'e girmiştik. Belirli bir yaştan sonra mı oluyor? Nasıl oluyor bilmiyorum ama yıllar ve zaman ne kadar hızlı geçiyor dostlar. Fark ettiniz mi bunu? Bir yıla giriyorsun bak, daha 2025 yazmaya alışmıyorsun takvimlere, bir yerlere. Bir bakıyorsun ha bitti. Vay be. İnsanın 60-70 yıl ömrü varsa çok az gelmeye başladı. Eskiden o 60-70 yaşında adam diyordun. Şimdi hızlı bir şekilde biz oraya gelivereceğiz gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim dostlar. Kalıcı olmadığımıza göre yapacak bir şey yok. Diğer StepnGo hesabında mesela 107 eklemiştik az önceki hesapta. Ama şu an 109.8, yani 110 kazandım. Bu biraz değişkenlik gösterebilir. Çok da önemli değil. Kaç enerjiyle? 5. Ayakkabı ne? Level 29 bir Uncommon. Neyi var üzerinde? 2 tane level 3 efficiency taşı var. Onu akşam sizinle bir paylaşayım. Taş takmadan önce şu kadardı. Taş taktım bu kadar diye. 2 tane level 3 taş takmak ne kadar fark ettiriyor? Bir fikir verir belki. Bizim mesela Step Go'muz da bitti mi? Daha bitmemiş. Ama burada zaten bitmeyecek. Bunu unutmamamız lazım. Boşuna enerji gitmesin. Bu 155'e dayanınca acaba durduruyor mu? Sanmam durdurduğunu. Hala emcüklüyordur. Vay vay vay. Ne diyorduk? Dövize de kısmen baktık. Aşağıda da altının ons fiyatı var. Altın her ne zaman baksak pozitif dostlar. Dolar bazında tabii bu. 3586. Biz tatile gitmeden önce 2-3 ay önce 3200 bandında falandı ve rekordu o zaman da. Şu an 3586 olmuş, hala rekor. Bir de dolar bazında, TL bazında düşününce daha da fazla bir artış olarak gözükebilir. Bazı şeylere dolar bazında bakmakta da fayda oluyor. Grafiklere bir TL'ye bakın, bir de dolar olarak bakın. O zaman daha da iyi anlayabiliyoruz TL'nin ne kadar değer kaybına uğradığını. SPX yani Amerikan borsası 6400'lerde. İstanbul borsası 10.700'lerde. Bugün zaten pazar değil mi? Tamam, bakalım yarın ne yapacak. Ay çok güzel gözüküyor dostlar. Umarım yakalamışsınızdır. Brent petrol fiyatı da bir süredir düşüyor. Allah Allah. %1.81 düşmüş. Güzel, pompalara yansıtın kardeşim. Hey pompacılar falan diye. <laughs> Buradan sesleniyormuşuz. Evet dostlar, bir yürüyüş yaptık. Kaç dakika oldu? 35 dakika mı oldu?
Videoyu da aynı sürede başlattıysak 35 dakikadır konuşuyor muyuz? Güzel bir yürüyüş yaptık, sohbet ettik. Uygulamalardan bahsettik. Biraz boş muhabbet yaptık. Bir yürüyüşün daha sonuna geldik. Bugün canlı yayın yapmayız artık. Yarın biraz daha erken çıkalım ve canlı yayın yapalım. Sohbet, muhabbet güzel oluyor benim için de. Yürüyüş hızlı bir şekilde bitiyor. Tatil modundan arkadaşlarımızı bir çıkartalım. Şöyle bir eski günlerdeki gibi kalabalık olalım. Yorumlar, muhabbet derken zamanlar hızlıca geçiyor. Hadi bakalım, görüşmek üzere.